Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben de diyeceğim de bu mantıksız oldu. Şimdi ben yeni bir kanal açtım. Bu da ilk videosu. İlk video şerefinde bu kanalı da neler yapacağımızı anlatacağım. Bu kanalda da, da şunu yapacağız. Brawl Stars videoları, diğer oyun videoları ve baş, başka canlı yayınlar olacak. Hem hem de böyle gerçek hay- hayatta oyunlar da yapacağız. Saklan, gerçek hayatta dört kişiyle saklambaç maç yapacağız. Ve abi kar, böyle dediğim böyle bir tane bence onları böyle videosunu çekemem ama böyle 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 arada bir anlatımlarını yaparım öyle nasıl olduğunu olduğunu hem hem de bu kanalda diğer kanallarda olmadığını düşündüğüm bir şey olacak. E, böyle böyle ders sohbet diye bir seri yapacağım. Böyle abi can, böyle canlı yayınlarda ben bir yandan hem böyle canlı yayın sohbetini hem de hem de kend, böyle çekerek de devam edeceğim böyle. Bak ben sizden böyle yorumlarda beğen falan istemiyorum. Ben sadece de video güzelse abone olup beğenin yani. Yani böyle beğenin dediğim zaman üstünüzde bir baskı olmasın. Ama bu videoya böyle ilk abonem belki olursa beğenmeyi unutmasını söyle. Beğenmeyi unutmamasını söylemek istiyorum. Ve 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 arkadaşlar benim kanala giriş pozum bu olacak. Neden diye sorarsanız arkadaşlar böyle bir üç hafta önce böyle benim arkadaşım Hasan'la böyle bir şişe vardı. Onu dışarıda atıp kapak üstü durdurmaya çalışıyorduk. Ve abi ben orada imkansızı başardım. İki şişeyi de aynı anda atarak üst üste kapak doldurdum. Ama o da videosunu çekemedim çünkü o zaman kanalım yoktu. Bu, ye, bu yeni kanalımın ilk videosu. Neyse, neyse. Ama böyle başka serilerim de olacak. Böyle böyle bir serim olacak ama pek sevmeyebilirsiniz. Günde kırk problem yaz serisi. Bazı günler yayın.
Bazı günler yayınlayamayacağım. Ya da istemezseniz yayınlaya, yayın, yayınlamam. İsterseniz böyle bir, bir video çekerim. Böyle çok ama çok ama çok severseniz böyle birkaç bölüm daha devam ettirebilirim. Hem, hem arkadaşlar bu, bugün yani bu kanalı açmama sebep olan şey şu. Abi ben Enes Batur videolarını izlerken neden benim bir kanalım olmasın diye düşündüm, düşündüm. Ve sonra hadi bir kanalım olsun dedim. Ve bugün bu kanalı açtım. Açılış saatini bilmiyorum çünkü saate bakmadım o zaman. Ama bugün önemli olan şey şu, şu böyle bir kanal doğ-, doğdu yani yeni bir, bir kanal oldu. Böyle abi ben nasıl bir Enes Batur gibi bir milyon abonedir, bir abonedir şey yapamıyorum. Zaten Enes Batur bir milyon değil, değil. on iki milyon mu? dört milyon herhalde. Bence dört buçuk milyon. Neyse, neyse bu video çok çok böyle uzun sürmeyecek ve kapanış hareketim de şu olacak. Siz adamsınız. Ha, lütfen kanalıma abone olun, lafı geçmeyecek ama beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Bye.